Okul iyi, polinom falan da bugün abi derste çok sıkılınca ne yapıyordun? Ben abi bak okul, okul hayatımdan bahsedeyim mi size? Abi hiç unutmuyorum. <laughs> Yok, okulda gerçekten ben e, piçlik ve muzurluk yapan bir öğrenciydim. Yani ben okulu ya çok net söyleyeceğim. Okulu, okulu severek gitmiyordum. Yani birçoğunuz gibi ben de severek gitmiyordum. Ama sevebilmek için yani okula zaten zorunlu gidiyorsun ya. Sabah kalkıyorsun sik gibi o sıcacık yatağından çıkıyorsun. Annem başında ya, daha eskilere gittim. Hadi uyan falan diyor. Yani beş dakikada alnını o kalorifere dayayıp hasta rollerinin yapamadığın dönemler yani. Ulan dedim bari bir şekilde tutunacak dalım olsun lan okula giderken. O yüzden piçliğe vuruyordum. Eğlenmeye gidiyordum. Ne kadar eğlenebiliyorsak. Bir de aşık olduğum zamanlar koşa koşa gidiyordum. O yüzden aşık olun. Bak okula gitmek için güzel bir fırsat olabilir ama aşk acısı yaşayıp da iyice bunalıma <laughs> girmeyin. E, arka sıralarda otururdum genelde. Uyurdum, çok uyurdum. Çünkü Ultima Online oynuyordum. Yani o on senelik Ultima Online yoğun oynadığım dönem hep okul zamanına denk geliyordu. Ee, öğlen teneffüsüne kadar uyurdum. Öğleden sonra tekrar uyurdum. Yani teneffüste yemek yerdim, gelir gene uyurdum. Hep bir basit basit taktiklerim vardı. İşte şu şekilde oturup elime kalem alıp böyle uyumak gibi. Ondan sonra sınavlarda köpek gibi kopya çekerdim. Yalan yok. Sadece çekemediğim derslerden kalırdım. Ne mesela? Atıyorum matematik. Diyorum ya, anlatmıştım. Sonucunu yazıyordum amına koyayım. O kadar zekiyim ki ya hocam ya yazmaya ne gerek var, işlemlere ne gerek var. Gibi gibi. Ben ilkokulda bile kopya çekiyordum bu arada. Yani ilkokul hocam bizim Güler Hoca. E, dördüncü sınıftayken mi üçüncü sınıftayken mi Tuğkan'ı kopya çekerken yakaladım. Öndeki sıradaki arkadaşına bakıyordu dedi.
Ben ona gülüm demem, gülün ömrü kısadı ona yarınım demem.
Ki öndekiler de Kemal ve Orhan diye iki arkadaşımdı. Çok inekti onlar.
Yarınlar geçer iyisi ben ona yarram diyeyim elimin altında bulunsun.
Öyle yani. Daha bunlar için yani ben de sizin gibiydim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ben de okula giderken zorlanıyordum. Nefret ederek gidiyordum ama okudum, bitirdim. Üniversiteyi de kazandım. Üniversiteyi de bitirdim. İyi ki de bitirmişim. Ben hala sadece sonucunu yazıyorum ama kabul ediyorlar. Nasıl bir okul lan o? Abi o da bir şeyin fiş dosya kopya çekerken ilkokul öğretmeni yakalayıp ailemi... Ne? Abi o da bir şey mi? Fiş dosyasından kopya çekerken ilkokul öğretmenimi yakalayıp ailemi tebrik etmişti. <laughs> Hiçbir öğretmen oğlunuz çok güzel kopya çekmiş abi diye tebrik etmez ya. Benim üniversite bitmeyecek sanırım. Benim okul hayatımda en keyif aldığım yer üniversiteydi. Onu zaten hep söylüyorum yani. Çünkü üniversite okul gibi değil. Yani okul gibi evet, final haftaları var, vizeleri var, yok projeler var, bitirme projeleri, çok sıkıntılı yerleri var ama bir lise gibi, lise gibi değil abi. İmza attırıyorsun, gitmiyorsun, gidiyorsun lan ben bugün okula geldim ama siktir et gel kafede takılalım. Şu bu. Serbest kıyafetler. Gerçi birçok lisede galiba serbest kıyafet var. Sapçı taç bakayım. Okullarınızda serbest şeyiniz var mı lan kıyafet muhabbeti?
Sana ıslanmayan kız ölsün kappa.
Yok mu? Açık öğretimde var. Ya bence mesela kıyafet düzeninin sabit olması mantıklı bir şey.
Kirayı bıraktım, iyi yayınlar abim.
Oğlum ne bu ya? Bunlar yeni de değil anasını satayım abi. Kapatsam mı alert ama yok, kutluyor adamlar ya. Bakayım dördüncü ay, ikinci ay, üçüncü ay, Mojo, E T S Y, Caner, Tilki, Montajer, Zalion, yok X Ladion, Tremen, Killer Mark, Exodian, maşallah. <clears throat> Her gün serbest gidiyorum, hiçbir şey olmuyor, Anadolu Lisesi'ndeyim. Allah Allah. Oğlum devlet okullarında birçok maddi düzeydeki insanların çocukları aynı okuldayken serbest kıyafet olmasına ben karşıyım abi. Çünkü o kadar e, mahotipler var ki. Yani bir psikoloji üzerine konuşuyorum bunu. Herkesin eşit gözükmesi çok daha doğru gibime geliyor. Yani bilmiyorum. Bizim zamanımızda biz öyle düşünüyorduk. Şimdi nedir? Bilmiyorum yok.
Shut up and take my money.
Forma daha iyi abi, aynı kıyafete gel fakir diyorlar. <laughs> Bir dakika, for, forma daha iyi abi. E, kıyafetle gel fakir diyorlar. E işte yani abi bir insana da yani kıyafeti öyle böyle diye fakir der misin ya? Ya bu katıksız orospu çocukluğudur abi.
Selamlar, üç ay olmuş, ne çabuk geçiyor zaman, seviyorum seni Tuğkan abim kalp.
Ya o gözle bakmak bile orospu çocukluğudur. Bana öyle geliyor ya. Sanki çocuk on beş yaşındaki çocuk kendi seçiyor amına koyayım o hayatı. Babası anası işte ekmek parası ne kazanıyorsa onunla yapıyor bu işi. O çocuğa yüklenmek veya o çocuğun kendini kötü hissetmesi veletlerin yüzde doksanı öyle. yedinci sınıfta çok çektim o götler yüzünden. Fakir olunca ne kaybediyor ki? Yani duyguları olan bir insan. E abi öyle de işte. Millet öyle değil. Okul zaman. Ben de yaşadım bu arada bunu ha. Ben de yaşadım benzeri bir şeyi. Yaşıyordum yani. Ben devlet okulunda da okudum, özel okulda da okuduğum için midem bulanıyordu oğlum insanlar. Hele özel okula geçtiğim zaman Allah'ım ya Rabbim ya. Var ya o ibneler şimdi hepsi benimle yaşıt, evlendiler, barklandılar hepsi çevremde. Resmen onlar da yapıyordu ya. Milletin ayakkabılarını konuşurlardı.
Yani gitmiş saçma bir kanala abone olmuşum, ne gerek var senden devam Jason Momoa A V E M.
Milletin işte üst üste giydiği bir şey varsa onu onun taşağını geçerlerdi. Nefret ediyordum oğlum insanlardan. Ben seksen yedi doğumluyum dostum.
Kappa üç bölü üç.
Bizzat yaşıyorum o durumu. Siktir edin, takmayın amına koyayım ya. Boş ver. Üzerinde ucuz kıyafet vardır ama karakterin pahalıdır, para ediyordur. Boş ver, hiç takılmayın öyle şeylere. Kazanırsınız. Aslan gibi çalışırsınız. İstediğinizde alırsınız. Abi Beyond'u ne zaman oynayacaksın? Beyond'u hmm, haftaya oynarız ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Düşün o adamlar da aile kuracak diyorsunuz. Kursunlar. Zaten o herifler de büyüdüğü zaman çoğu böyle düşünmeyecek yani. Zaten bu adamların bunu yapmasının sebebi aslında derinden aşırı derecede kompleksli olmaları. Yani kendini o kadar ezik görmüş ki herif. Kendi mantalitesi dahilinde başkası ondan daha alçakta gözüküyorsa yüzüne vurma veya işte taşşağını geçme yaparak kendini üste görme çabası. O yüzden siklemeyin yani. Sikleyeceğiniz bir durum değil. Apex ben oynamam yayında ya. Last of Us oynadım mı? Oynadım önceden de ona da başlarız. Reis düşünsene sokakta köpeklerin her yerde maymun var, ne olurdu güzel mi? Ağzımıza sıçarlardı yemin ediyorum. <laughs> Sanki maymunlar öyle şakaya gelecek hayvanlar değil lan. Nice kıyafetler gördüm içinde insan yok. Nice insanlar gördüm üstünde. Öyle değil lan, onun başı öyleydi. Nice insanlar gördüm üstünde kıyafet yok. Nice kıyafetler gördüm içinde insan yok. Çok enteresan. Daha on beş dakika önce bir arabanın arkasında yazıyordu eve gelirken. Altında da şey yazıyordu. Kurda kuşa yem olma. Ne alaka bilmiyorum. Ben de okulda yemek yemiyorum. Para biriktir kıyafet alıyorum. Millet için değil zevk için. Tamam işte. Yani olabilir. Başkaları tarafından benzer muameleleri görüp aynısını uyguluyorlar. Ya bunu işte konuştuk oğlum. Askerde de bu var ya. Daha dün Burçay'ın yayında söyledim lan. Kardeşim niye zarar veriyorsun yeni gelen askerlere? Bana da zarar verdiler. Yarrak. Bu yayıncılar küçük yayıncıya bile para verip Apex'i oynatıyorlar Battle. Yok sanmıyorum. Ama oy... ağzıma sigara girdi. Oyun güzel. Oyun güzel. O yüzden oynuyor millet. Hem ücretsiz hem güzel oğlum. Abi ne oldu? Lütfen bu ülkede maymunlar var. Lütfen araştır. Şu rica ediyorum. Bana reklam gibi geldi çoğu. Yo. Öyle bir şey olsa benim de haberim olur oğlum. <laughs> Sigara boğazıma gitti. Çalış diyenler çok zekisiniz amına koyayım. Kime dedin onu? Çalışın oğlum. Bugün P T T'ye gittim, şey veriyorlardı. İşsizlik maaşı veriyorlardı. Ama herif şey yazmış. Çalışan arkadaş. İşsizlik parası yok diye böyle küfür gibi bir şey yazmış. Bir kadıncağız da hani sıradayız alamayacak mıyız dedi. Para kalmadı dedi adam. Çok para kalmadı dedi pardon. Belli miktar veriyorlar öyle onu sonra. Ben hiç bilmiyorum o işi.
Ee, abi onu oynar mısın, bunu oynar mısın? Lan hemen sub mod alalım. Muha- Abi ben size muhabbet etmeye çalışıyorum. Siz böyle sürekli başka yayıncılara yaptığınız muamele yapıyorsunuz. Subchat'i alınca da bu adam da subchatçi diyorsunuz. Buraya hadi şuna geç buna geç diyen adam onu Instagram'da yazıyor. Senin ben amına koyayım yani onu yapanın. O yüzden subchat'te biz biraz sohbet edelim. E, diğer hakkı yenilen plebler de e, bunları yazan adamlara istediğiniz gibi sövebilirsiniz özelden. Rahatlıkla. Okeyim var yani. Abi Kartal'da sekiz katlı bina çökmüş iki saat evvel. Niye lan? Ya evet evet öyle bir durum da var. İzlemiyordu adam yani. Yani ne böyle bir özelliği var pleb tayfasında bir kısım toksik kitlenin. Yani şunu yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap.
Üniversite güzel ama içerisinde gavat çok abi.
Ulan sohbet ediyoruz burada chatte sohbete dahil olan adamlar var. Aralarda hep böyle sanki parayla dağıtılmış gibi amına koyayım. E, hadi şuna geç, hadi buna geç, hadi şunu oyna. Bugün ne oynayacaksın, bugün bunu oynayacaksın. Ya bir yürüyün gidin oğlum ya. Bir anı yaşayın lan biraz. Yarın bir sene önce sevdiğim kızın doğum günü. Yarın bir sene önce sevdiğin kızın doğum günü. Nasılsın? Keyfin yerinde mi? Simay? Valla keyfim şöyle yerinde. Benim keyfim gidiyor geliyor bu aralar da. Ee, YouTube'a adadım kendimi. Yalan yok. YouTube'u çok özledim bir anda ya. Daha doğrusu Twitch beni yordu. Yani Twitch'in yalan olmasın dürüstçe söylüyorum. Eskiden çok keyif alıyordum. Şimdi işte böyle bu toksik adamlar biriktikçe e, yaptığım işten ufak ufak soğumaya başladım bak. Yalan yok. E, çünkü ben ne kadar bir şeyleri anlatmaya çalışsam da, düzgün olmaya çalışsam da e, amı götü ayrı oynayan yayıncıların kitlesiyle aynı kitleye hitap ediyormuş gibi hissediyorum. Öyle olmadığını biliyorum ama öyle hissediyorum.
Sadece bir aptal sürekli taşlara ya da insanlara takılır.
O yüzden de YouTube'a biraz ağırlık vermeye başladım.
Nietzsche iyi yayınlar.
Ekip kurdum, cart yaptım, cürt yaptım. Onları şimdi devam ettireceğim. Karınca çiftliğime bol bol videolar gelecek. Biraz oraya kanalize olacağım. Sevdiğim işi yapayım. Hayvanlarla biraz haşır neşir olayım. E, kafam resetlensin. Yoksa burada çıldıracağım. Yani ufak ufak geliyor bana.